Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Yeni yıla arkadaşlar çok az kaldı. Gezmemize devam ediyoruz. İstanbul'dayız, AVM'deyiz. Noel Baba ve yerini çekelim. Şu güzellikleri görelim. Noel Baba'nın geyikleri, hediyeleri. Şöyle alışverişimizi yapalım. Tabii biz bunlardan almayacağız. Bize göre değil arkadaşlar. Gerek yok ama şöyle çekebiliriz. Yeni yıl olduğunu andıran böyle video çekebiliriz, gösterebiliriz, gezebiliriz. Şöyle arkadaşlar içeceğimiz var ama ne olduğu belli değil. Ne yazıyor? Nane ve limon aromalı gardanya. Şarap gibi duruyor ama bu şarap değil. İçecek. İtalyan malı. Biz içmediğimiz için bilmiyoruz tabii ki ama hediyeler var böyle güzel güzel. Merry Christmas. Güzel şeyler var mesela. 6490 TL. Şöyle bakalım. Şöyle. Çekelim böyle. Bakalım. Çam ağacı. Hediyeler. Yılbaşı ağacı 800 TL. Küçükleri var 350 TL. Daha küçükleri var 200 TL. 350 TL. 800 TL. Yeni yıl 2024 yılı arkadaşlar bitti. Yeni yıl hepimize Allah sağlık versin, mutluluk, huzur versin. Her şey gönlümüzce olsun. Fenerbahçe'miz şampiyon olsun arkadaşlar. Pendik sporumuz birincilikte kalsın. 4000 TL Noel Baba. Küçükleri var 1750 TL. Oyunlar var. Şöyle gezelim AVM'mizi. Kışın en güzel yapılacak şey AVM'de gezmek, sıcak ortamda. Dışarı çok soğuk. Sahillere zaten gidilmiyor.
Gerek de yok. Kışın AVM, sinema ortamı en iyisi, en güzeli. En sevdiğim. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik masaj bölümüne arkadaşlar. Masajımızı da yaptıralım. Kışın en güzel arkadaşlar sinema, masaj, AVM ortamı, sıcak ortam, dışarısı çok soğuk ama burası çok sıcak. Oh. Masaj arkadaşlar yaptırmak lazım. Şu aletler var ya gerçekten her geçen gün teknoloji çağındayız. Çok güzel oluyor. Masaj arkadaşlar bizim için çok faydalı. Çok güzel. Çok rahatlatıcı. 4 dakikası arkadaşlar 10 TL. 2 sefer, 3 sefer yaptırdığınız zaman gerçekten çok faydası var. Yani bir kişi için 20 TL, 30 TL masajla rahatlayabilirsiniz. Gerçekten AVM ortamını kışın çok seviyorum. Yazın zaten AVM'ye gelmem. Kışın arkadaşlar böyle gezeceksiniz, alışveriş yapacaksınız. Arkadaşlarınızla geleceksiniz, oturacaksınız. Sohbet edeceksiniz, masajınızı yaptıracaksınız. Sinemaya geleceksiniz. Vakitinizi geçirebileceğiniz bir yer AVM ortamı. Evet arkadaşlar, şöyle bir AVM'nin yeni yıl için hazırladığı ışıkları görelim. Öyle. Şuna bakalım. Çok güzel hazırlamışlar. Hediyelere bakalım. Noel Baba bize ne getirdi? Çok güzel.
<laughs> No, hey, you're a natural. You look good, but don't get it dirty and remember to give it back. You don't want to get on Santa's naughty list. <laughs> It's just me and you, remember? It's just me and you. We're in the same business. We make people happy. Help me, God! Help me! Hey, you! Pay attention to me! Help me! Funny, this isn't funny! It's not funny! Oh.
Best gift ever.
Oh, all is bright.